Gel buraya gel.
Bak ilk önce şurada bir ağaç vardı, kaldırmışlar onu. Herhalde çingene var. Koca sürü var, iki tane yanında insan var. Hiç haber vermek yok, böyle bir şey yok yani. Neden böyle bir şey anlamadım. Bana ya kayıt.
Bunlar da böyle ufak ufak delikler var, orada duman çıkıyor. Suyu alttan alın.
Tabii alttan yakmışlar o zaman. Ne döktülerse bunları. Neden? Şuradaki ağacı yaktılar. Ondan bir akşam önce şuradaki ağacı yakmışlar. Şimdi de ben yürüyüş yaparken bu ağaçtan dumanlar çıkıyordu. 112'ye haber verdim. Benim bu yürüyüş yolum. Buradan şimdi böyle dolaşıyorum. Tekrar geriye. Bu oradaki yanan ağaç. Ya bu üçüncü. Bu gelen itfaiye aracı. Sizin var mı? Ekip vardır. Geçecek başka çaresi yok.
Pardon. Ben iyice bakayım oraya.
Şey yok hazır. Her iki taraftan duman çıkıyor.
Duman çıkar. Duman çıkar abi. Su vurduk ya. Hiçbir şey yok. Bir kere daha son vur. Al kendini.
Ben Ben gidiyorum.
Ver gazı.
Allah'a emanet olun. Valla ben yürürken ya yazık günah yani vallahi.